Ama fakir erkeklerle ilgili çok güzel bir tespitim var. Fakir erkekler bir kadınla flörtleştiğinde işini çok havalı göstermeyi çok seviyor. Mesela kadın soruyor işte ne iş yapıyorsun? Bir şirkette ürün tarayıcı ve fiyat hesaplama müdürüyüm. Yani kasiyerim ama. <laughs> Ama sizden anladığım şey şu arkadaşlar. Böyle zengin fakir karışık bir topluluksunuz gerçekten. Ya bazen çok lüks mekanlarda çıkıyoruz. Seyirci de bayağı zengin oluyor. Kendimi soytarı gibi hissediyorum yemin ediyorum ya. Parayla tutmuşlar beni, sahnede oynatıyorlar falan yani. Geçen çok lüks bir mekanda çıkıyoruz. Seyirci de bayağı zengin. Bir abi beni çok sevdi. Gösteri sonrası benim için şarap açtırdı. Bayağı 20 bin lira falan verdi yani bahşişiyle beraber. Ama benim şarap içmemden fakir olduğum çok belli yani. <laughs> Herkes yavaş yavaş içiyor. <laughs> Ben bir şarap içiyorum. Sanki anam memleketten hoşaf göndermiş amına koyayım. Yani ben bu olayı bir arkadaşıma anlattım. O da şu yorumu yaptı. Dedi ki kanka bence adam gay ve sana yürüdü. Ya onun da fakir mantığı ağır bastı ya. Şey dedi kanka ben 20 bin harcadığım herhangi bir insanı kesin sikerim. <laughs> Çocuk o kadar fakir ki zenginler nasıl düşünüyor fakirlikten düşünemiyor yani. Fakirliğin dezavantajları var gerçekten. Ben onlardan birini son 10 yıldır yaşıyorum. Son 10 yıldır ev taşıyorum yani. Bıktım artık yani. 5 yıl önce bir arkadaşımın evini taşıyordum. Yanımda çok kalıplı arkadaşlar vardı. Nakliyeci bütün eşyaları benimle taşıdı. Geçenlerde de kendime bir koltuk takımı aldım. Yanımda eşya taşısın diye iki tane kalıplı arkadaşı götürdüm. Nakliyeci yine bütün eşyaları benimle taşıdı. <laughs> Ya şimdi nakliyecilere de hak veriyorum yani. Mesela size birini tanımlayacağım, ben o kişiyim. Benim tipime iyice bakın. Böyle nakliye şirketlerinde cılız ama çok iyi eşya taşıyan insanlar var. <laughs> İşte ben o kişiyim arkadaşlar. <laughs> Şu an nakliyecilikte çift anadal falan yapıyordum abi.